Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte PKXD'de az kişi tarafından bilinen eşyaların bölüm ikisini, yani part 2'si gibi düşünebilirsiniz. Bugün arkadaşlar çok az kişi tarafından beğenilen, ay, görülen eşyaları size göstereceğim yine. Bu diğer videoya bayağı bir yorum geldi. Çok teşekkürler. Çok şuydu, çok fazla istiyordum. Arkadaş olalım. Bir sürü ikinci bölümünü çek falan falan dediniz. Ben de arkadaşlar şimdi bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Ama arkadaşlar bir şey söylemem gerekiyor. Ben diğer bir videoda yani bir şeyler kazanıp şey neydi ya o? Şu etkinlik biletlerini açmıştım ya. Onlardan Mistik Kaplan emojiymiş arkadaşlar. Bakın. Böyle. Ama bence çok saçma oluşuyor. Emoji değil de pet gelseydi. <laughs> Neyse. Bir de arkadaşlar yorumlarda sesim çok güzel demişsiniz. Sizi çok seviyorum. Sizin sesiniz daha güzel bence. Evet, o zaman videomuza başlayak. Başlayalım. <laughs> Evet. İlk eşyamız arkadaşlar. Geçen videodaki yüzü çok beğenmişsiniz. O yüzden yine bir tane yüzle başlamak istiyorum. Surat yani. Bunların bedava yüzü de var arkadaş. Onları da göstermemi isterseniz gösterebilirim. Sadece bir videoda bütün paralı şeylerin küçük, yani böyle biraz daha ucuz versiyonunu gösterebilirim. Ha. Yok, bulamamışımdır. Neredeydi? Değil de dur. Bunun için kuaföre gidiyoruz arkadaşlar. Bunu sadece ben biliyorum galiba. Çünkü ben hiç videosunu falan paylaşmamışlardı. Siz biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın, ben biliyorum. Evet arkadaşlar, biliyor musunuz bilmiyorum ama mağazaya yeni yüzler geldi. Ay mağazaya diyorum ya, kuaföre.
Onları göstereceğim. İlk ben gösteriyorum ve arkadaşlar şuradaki LOL yüzü var ya, bu bir ara LOL güncellemesi gelmişti. Onun yüzü. Yani buradan LOL güncellemesi geçtiği için zaten LOL'de yazıyor. Alabilirsiniz bunu. Ama pek de bir şey uyacağını sanmıyorum. Siz uydurabilirseniz. Yeni gelenleri göstereyim şimdi arkadaşlar size. Yeni gelen yüz bayağı var bu arada bu sefer. Yeni gelen yüzler şu, bu, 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 bu. Bunlar yeni geldi galiba. Buradakiler yeniydi. Burada bir sürü yeni gelmiş arkadaşlar. Bakın. Bu, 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 bu. Pardon dur, bu yeni gelmemiş bu. Bu değil. Bunu sileyim. Yanındakini işaretleyecektim. Bu. Arkadaşlar bu arada bunu çok fark etmiş olabilirsiniz. Benden önce baktıysanız. Şu yüz arkadaşlar kral şeyinde gelen neydi? Hani böyle bir tane kızın yüzü vardı o. Onun böyle fakir hali. PKX'de de aslında bilmediğimiz gizli böyle şeylerin fakir yani böyle şey hali var. Ucuz hali de var. Onları da gösterebilirim. Bu arada bu ilk ilerleyen serimiz oluyor. <laughs> Bunun da 3. bölümü gelir mi? İsterseniz yaparım onu da. Evet. Bu arkadaşlar bu geldi yeni. Bu Harley yüzü arkadaşlar. Bu PKX'de hiç böyle bir şey geldi mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum. De bu. Bir sürü yeni gelen yüz var aslında arkadaşlar. Bu. Hızlı işaretliyorum. Videoyu durdurup bakarsınız. Bu. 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 Buradaki bu arada arkadaşlar şu yüzler bir tane altta da var. Onlar canavar yüzü. Normalde ben bunları çoğu insan şu anda benim gibi sanıyordur ama değil arkadaşlar gerçekten. Böyle şey olarak onlar sadece hackerlar takıyor biliyorsunuz değil mi? Aslında ama değil çünkü mağazada var yani. Hacker olsaydı başka bir yerden alırdı. Şimdi yeni gelen diğerlerini gösteriyorum. Bunlar, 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 bunlar. Bu, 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 bu. Erkekler için de göstereyim bari. Hacker yüzlerini göstermeyeceğim.
Bu. Bunu zaten diğer videoda göstermiştim. Bu. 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 Şunlar Cadılar Bayramı'nda gelenler. Zaten başka da yeni yok arkadaşlar. Ben şunu bir çıkartayım. Kendi yüzüme döneceğim. Aa, kendi yüzüme döneyim. Tamam, neyse bunu yapalım. Alalım. Evet. Bu arada bu videoda kaç tane göstereceğim? 3 tane. Birinciyi gösterdim. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar bu sefer arkadaşlar saç. Bu da arkadaşlar saçta nerede var? Heh, Yunan tanrıçası paketi. Bu. Bunun saçı arkadaşlar şu saç. Hadi yine iyisiniz. Diğer videoda göstereceğim şeyi burada gösteriyorum. Benzetmeleri gösteriyorum sadece. Bu arkadaşlar. Bu ayıcık saçı varsa yapabilirsiniz. Bir de şu arkadaşlar bu 60 Robux'a o. Evet, ikinciyi de gösterdik. Şimdi üçüncüye geçiyorum arkadaşlar. Sonuncuya. Sonuncu bu sefer kıyafet arkadaşlar. Kıyafet. Kıfayet. Kıfayet. Kıfayet de şurada yok. Bu sefer hatta 4 tane göstereceğim arkadaşlar ya. Evet. Kulübe giriyoruz bunun için. Araç arkadaşlar. Burada mükemmel bir araç veriyor. Bunu sadece dördüncüye kadar veriyor. Birinciye, ikinciye, üçüncüye ve dördüncüye veriyor. Diğerlerini vermiyor. Arkadaşlar böyle bundan veriyor araçtan. Şimdi üste geçelim.
Üst arkadaşlar böyle konulan üstler var ya, hatta ben size bunun bir ara çok eskiden Sky zırhını satın alıp böyle bug göstermiştim ya. Bu da arkadaşlar o bug'la yapılıyor. Şimdi ben o bug'u yapıp geleyim arkadaşlar bir Sky zırhıyla. Evet, yaptık arkadaşlar. Oldu. Evet, bakın. İnternet biraz yavaş olduğu için sonradan geliyor. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce bunu sonsuz da yapayım arkadaşlar şuradan. Hemen yap. Evet arkadaşlar, şimdi bug'ı oluşturdum ve bu arada arkadaşlar ben bunu sadece interneti yavaş olanlar mı falan onlar ya da reklamı hızlı kapatanlar yapabiliyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar reklamı hızlı kapatıyorsunuz. Bu yapıyorsunuz, ondan sonra o olmadan bakın şimdi. Yok. Aynısı oldu. Ama buradaki var işte. O nasıl gitmedi ya? Tamam, şimdi buradan iptal edeceğiz. Pardon, yine çekeceğiz. Çık. Heh. Şimdi kaldı ya arkadaşlar bu. Şimdi buraya arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce bunun fotoğrafını çekiyorsunuz. Zırhın fotoğrafını çekeceğiz. O yüzden pro şeyini etkinleştirmeyin. Uzak çekim şeyini. Sonra arkadaşlar böyle bir resim çekin. Yani sevdiğiniz herhangi bir emojiyi büyütüyorsunuz. Sadece arkadaşlar zırhınız gözükmesi gerekiyor. Böyle olacak yani. Şöyle zırhın gözükmesi gerekiyor. Böyle olacak. Evet, böyle. Zırhımız gözükecek. Başka hiçbir insan gözükmemesi gerekiyor. Şurayı birazcık daha büyütsek. Mesela böyle yapalım. Dur, zırhımızı kaplamasın. Böyle. Heh, tam istediğim.
Şu şekil yapmak lazım. Arkadaşlar. Böyle değil böyle. Heh. Evet, böyle kalması gerekiyor. Zırhımızın gözükecek. Sonra buradan arkadaşlar buna işaretleme koyun. Sınırımız da olabilir. Sıkıntı yok. Bunu satın al deyin. Ama arkadaşlar bunu akışta paylaşmayın. Sadece indirin bunu. Tamam mı? Sonra arkadaşlar yıldız alıyorsunuz. Böyle olmanız gerekiyor. Dans açıyoruz. Dans kapatın. Dans derken arkadaşlar olmadı. Dans açacağız ilk önce. Bak gösteriyorum bu arada. Sonra böyle yapacağım. Hızlanacağım. Ve bir tane araç çıkaracağız. Araç çıkardığımız yerden kaçacağız. Ve oldu. Oldu. Dur, oldu mu? Olmuyor. Kaldım burada, sıkıştım. İnilmiyor araçtan. Heh, indik. Sonra buradan arkadaşlar geliyorsunuz. Buradan yok. Sonra tekrar yıldıza dönüşüp buraya giriyoruz. Kendimize dönüşüyoruz. Sonra saltos çıkartacağız. Uçan bir saltos olması gerek. Yukarı yukarı çıkmamız gerekiyor. Tamam. Sonra bir tane buradan şu uçan kitaptan çıkarmamız gerek. Buna bineceğiz. Ve atlayacağız.
Evet, oldu. Bir de buna bineceğiz. Bakın. Oldu arkadaşlar. Yaptık. Bu da arkadaşlar hem bu sihirli kitapla uçup bir tane bineğe binme hakkı kazandırıyor. Ayrıca istediğiniz kadar da çıkabiliyorsunuz. Hem kitaplık uçmuyor şu anda. Kitap uçmuyor ya. Ama bu kuşun uçma gücü sayesinde yani kuşun güçleri, uçan şeyin gücü size geçiyor arkadaşlar. Kitaba geçiyor direkt. Ve kitap giderken arkasına böyle şey çıkartıyor. Kuş yapmış gibi burada arkadaşlarınızı etkileyebilirsiniz. Şimdi tamamen bedava arkadaşlar. Bu eşya değildi ama neyse. <laughs> Evet, o zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Linçlemeyin lütfen. <laughs> Sonu biraz uzun bu çünkü. Yapmak isterseniz yapabilirsiniz ama. Neyse, o zaman bu serinin üçüncüsünün gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Like atıp abone olursanız ve yorumlara daha çok gelsin, üçüncüsü gelsin yazarsanız arkadaşlar üçüncüsünü de çekebilirim. Ya da bunun üçüncüsü değil de bedava oradaki paketlerin bedava nasıl yapıldıklarını çekebilirim arkadaşlar. İstediğiniz paket varsa da yazarsınız, yapabilirim. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like attıysanız o zaman <laughs> konuşamadım. Ama like atıp abone olduysanız yeni videoya kadar da hoşça kalın ve bay bay.